Evet, orası biliyorsunuz 15 günden beri altyapısının hazırlığını yapıyoruz asfaltı gömmek için. Malum hem geçen hafta pazar günü hem bir önceki hafta pazar günü yoğun yağış aldık fırtınayla beraber. Zemin iyileştirmesi biraz sancılı. Arkadaşlarımız şu an asfalt serimine başladılar. İnşallah bir sıkıntı yaşamadan 2 gün içinde, 3 gün içinde bitirip önümüzdeki hafta açmayı düşünüyoruz. Yani ne kadar erken açarsak o kadar iyi. Hem vatandaşımız rahat edecek hem de biz rahat edeceğiz. Ama dediğim gibi o bölge biliyorsunuz bir 15-20 gün bekledik. Zemin, yumuşak zemin olduğu için iyice otursun diye. Ama o arada da ne yazık ki aşırı yağış aldığı için biraz beklemek zorunda kaldık. İnşallah sıkıntı olmayacak. Bir an evvel açıp vatandaşımıza en azından Acılık soğuk su aksındaki trafiği rahatlatmış oluruz diye düşünüyoruz. Hafta içinde inşallah açmayı planlıyoruz.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, Soğuksu Acılık bağlantı yolunda yapımı devam eden asfalt çalışmasını inceledi. Başkan Alan, Soğuksu Acılık bağlantı yolundan sonra Uzun Mehmet Caddesi ile Madenci Anıtı arasında bağlantı yolunun trafiğe açılacağını söyledi. Fevkani Köprüsü'nün 25 Aralık'ta ortadan kalkmış olacağını da vurgulayan Alan sözlerini şöyle sürdürdü.
Arkadaşlarımızla şantiye şefi de vardı. %70'i geçtik köprünün yıkımında. Allah'tan bir mani gelmez, bir doğal afet olmaz, hava koşulları Yüce Yaradan müsaade ederse 25 Aralık'a bitirmeyi planlıyoruz yıkımı A'dan Z'ye. Şimdi Acılık soğuk su aksını inşallah bu hafta açarsak önümüzdeki haftanın içinde de Uzun Mehmet Caddesi ile Gazi Paşa arasındaki stabilize yolu açmayı hedefliyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta bugün ya da cuma, cumartesi günü inşallah açmış olacağız. Burayı biliyorsunuz demiştim yani demin. Açtık biraz işte oturması gerekiyor. Çünkü yumuşak bir zemin var. Aynı şekilde orada da aynı sıkıntı olacak. O yüzden üst yapısını yapmadan önce biraz altyapıyı işte biz çalışmalarımızı yapacağız. Yağmur suyuydu, elektrik hatlarımızdı, işte aydınlatmaydı. Bunları yapmak zorundayız. Burada da zaten sürecin uzamasının sebebi onlar. Çünkü bunu bir kere yapıyorsun. Sonra altyapı yapmak için bir daha kırma dökme işini hiçbiri istemiyor vatandaşımızın. Biz de istemiyoruz. Dediğim gibi süreç yani Acılık soğuk su aksını açtıktan sonra şeye gelecek. Uzun Mehmet Caddesi ile Gazi Paşa'nın bağlantısına gelecek. İlk etapta taksi durağının arasından verebiliriz. Ondan sonra da inşallah hemen direkt köprünün iz düşümü olan direkt Madenci heykelimizin önüne düşen yolu açarız. Dediğim gibi 25 Aralık'a inşallah köprü yıkımı ortadan kalkmış olacak, bitmiş olacak. %70'i geçtiğimizi söyleyebilirim.
Sözlü ve fiili şiddet gördüğünü iddia eden ve basına yansıyan belediye işçisiyle ilgili açıklama yapan Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, seçim yaklaştıkça bu tür olaylar olacaktır. Biz bunlara alışığız. İftira atan birisi ne haber yapanları da Allah'a havale ediyorum dedi.
Şimdi seçimin yanaştığını anlıyoruz. Seçim zamanı geldiği zaman bu tip olaylar ne yazık ki artıyor.
Ben şunu diyorum, herkes kendi yakışanı yapar. Biz kimlerin kimlerle beraber olduğunu, işte neler konuştuğunu, neler yaptığını bizler de duyuyoruz, görüyoruz. Biz sakinliğimizi koruyup biz kendimize yakışanı yapmaya çalışıyoruz. Biz de kendimize yakışanın hizmet etmek olduğunu kanaatindeyiz. Ama bazıları ne yazık ki bu tip işlere tevessül ediyorlar. Ben siyasi tecrübemden yola çıkarak büyüklerimizden gördüğümü, dinlediğimiz kadarıyla bu tip iftiralar, karalamalar, bu tip haberler yaparak kimsenin bir yere gelemediğini, şans eseri gelse bile bunun çok kısa ve geçici olduğunu çok acı tecrübelerle yaşamış büyüklerimizden, etraflarından dinledik. O yüzden de bu tip haberlerin her zaman dediğim gibi Zonguldak'ımıza faydası olacağı kanaatinde değilim. Belli mecralardan ısmarlama haberler artarak devam edecektir. Biz bunlara alışığız, daha önce de yaşadık. O yüzden ciddiye almadan biz vatandaşımıza söz verdiğimiz ölçüde bize yakışan nedir? Hizmet etmek, hizmet etmeye devam edeceğiz. Onları da Allah'a havale ediyorum. İnşallah gün geldiği zaman bu fani dünyada olmasa bile asıl dünyada illaki hesaplaşacağız.